Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün de Başak Burcu kadınlarından devam ediyoruz. Bakalım Başak Burcu kadınlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri neler olacak? Bunları yorumlayacağım sizler için. Haydi bakalım başlayalım. Evet, şimdi gelelim bakalım. Bu ay Temmuz ayında büyük bir değişim, dönüşüm sizleri bekliyor. Transformation kartıdır. Yani transformasyon, yani bir değişim, dönüşüm, ölüm kartı bunu verir bize aslında. Tetikte olacaksınız. Aslında güzel bir dönüşüm ama siz bundan rahatsız olacaksınız. Sanki hani acaba ya dur işte güzel bir şey oluyor ama dur bakalım hani hemen de atlamayayım tarzında şöyle bakayım etrafıma bakayım ne oluyor <laughs> falan diye böyle bir haliniz var. Merak etmeyin diyor. Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz. Bir güvenlik probleminiz var ise eğer, birilerinden korkuyorsanız, birilerinden çekiniyorsanız ya da herhangi bir olaydan çekiniyorsanız bunun olmayacağını söylüyor zaten. Sağlıkla ilgili problemler çocukluktan gelen psikolojik travmaların bugüne yansıması diyor. Şimdi ve burada olun, altın tutan kadın geldi. Bakın, çocukluktan gelen psikolojik travmalar ve şimdi ve burada olun. Aman geçmişe gitmek yok. Geçmişe gidip şöyle oldu, böyle oldu, şöyle bana davrandı, şunu bana yaptı, şu şöyle, bu böyle deyip de başkalarına da düşmanlık beslemeyin. Psikolojik travmalarınızı ayyuka çıkartmayın. Bu bir kısmınız için geçerli, hepiniz için geçerli değil. Yükseleni akrep olanlar için, yükseleni yengeç olanlar için geçerli bunlar. Akrep ve yengeç geldi veya ay burcu. Hepiniz böyle düşünmezsiniz çünkü.
Burada yükselenler bayağı bir devreye girecek galiba veyahut da ay burçları, işte su grubu olanlar özellikle. Ama yani şey yapmayın, bu kadar böyle hani hınçlanmaya, yani bence bir ne bileyim bir kul olarak buna bence fazla şey yapmayın yani. Allah'a havale edin. Kimin ne şeyi varsa, cezası varsa o zaten bu dünyada görmeden gitmez. Ama bu insanların, yani beddua ettiğiniz insanların çocuklarına, torunlarına özellikle böyle bir şey söylüyorsanız, başlarına şu gelsin, o şöyle olsun, böyle olsun. Onların bir kabahati olmadığı için ne yazık ki bu beddualar sizin başınıza gelir. Bakın nasıl hissediyorum. Yani kiminle uyumlanıyorum bilmiyorum ama böyle bir durum var. Allah versin hesabını dersiniz, olur biter yani. Ne var yani bu kadar hınç, bu kadar hırs, bu kadar kin. Ne gerek var? Sonra bakın hasta oluyorsunuz. Hasta olmaya gerek var mı arkadaşlar? Düşüne düşüne. Evet. Öte yandan parasal açıdan da elinize para geçecek. Yatırım yapabileceksiniz veyahut da para biriktirebilirsiniz. Veyahut da altın biriktirebilirsiniz. Çünkü altın tutan kadın çıktı. Evet, haydi bakalım sorularımıza geçelim. İşi olmayanlar, uzun zamandır bir iş yerinde çalışmıyor olabilirsiniz. Ama sanki size manevi, maddi manevi destek olan abiniz, kardeşiniz, babanız olabilir. Oğlunuz olabilir varsa. Yine böyle bir kutlamalar falan yapacaksınız bu ay ama hayatınızda gerçekten bir şeyler değişecek sevgili arkadaşlar. Bir değil, birden fazla şeyler değişecek olarak görünüyor. Güzel aslında, değişiklik güzeldir. Yani rutindense, rutine bağlamaktansa hani böyle güzel değişiklikler olsun tabii ki. Bir ikilemleriniz gidecek hayatla alakalı. Güzel. Peki işi olanlar, çok yoğun çalışıyorsunuz. Önünüzü bile göremiyorsunuz ama artık kendinize yeni bir hayat istiyorsunuz. Çünkü kalbiniz yorulmuş. Belki iş yerinde çok, çok çalışıyorsunuz ama insanların söylemleri, sözleri, kalbinizi kıracak lafları olmuş. Kalbinizi dinlendirmeniz lazım. Ve tabii ki de bunu da partneriniz sağlayacak. Eğer ki birçoğunuzun partneri varsa, ki burada öyle görünüyor. Bir işi olanlara bakıyoruz ama sevdiceğinizle birlikte bir tatile çıkabilirsiniz. Güzel anlar geçirebilirsiniz Temmuz ayında. Biraz sizi ferahlatacak, size iyi gelecek anlarınız olacak.
Peki bir ilişkisi olmayanlar, enerjinizi dışa vermiyorsunuz. Sevgi enerjisi yok sizde şu anda verebilecek. Ama bundan da hiç memnun değilsiniz. Yani biri var da ben mi vermiyorum sevgimi, yansıtmıyorum diyeceksiniz. Biliyorum, evet, yani bunu anlayabiliyorum ama bu da sizi yoruyor. Bir ex partner geliyor. Evet, kopamadığınız bir ex partner var. O da sizin gibi boğa, başak, oğlak olabilir. Çünkü burada bir oğlak enerjisi de çıktı. Bu kişinin bir annesi var. Anne veyahut da kız kardeş. Burada bir ilahi adalet yaşanacak. Daha bir şeyler bitmemiş birisiyle aranızda. Ya bir araya gelemediniz annesi yüzünden veyahut da kız kardeşi veyahut da kızı yüzünden veyahut da ablası yüzünden. Şimdi bu ay bunlar bir düzene giriyormuş bakalım. Peki ilişkisi olanlar, sezgiler kuvvetli. Yani ikiniz de Temmuz ayında birbirinizden yoksun olma halini yaşayacaksınız. Neden? Çünkü partneriniz size soğuk yapacak. Niye acaba? Ne istiyorsun şimdi? İlişki var. Ha, ciddi ilişkiden kaçıyor. Evliliğe gelemem ben diyor. Ben zaten evlendim, boşandım diyor kimileri sizler için. Veyahut da sen evlendin, boşandın diyor. Ben diyor seninle evlenemem, evliliği düşünmem diyor. Uyanığa bak. Ne istiyorsun? Bekleyelim bakalım, biraz zaman geçsin, biraz böyle ara verelim falan diyecek de olabilir. Ya da ben bir tatile gideyim, ben bir memlekete gideyim, şuraya gideceğim. Beni bekle, biraz böyle bir kafam düzelsin de diyecek olabilir. Ya da siz biliyorsunuzdur gidecek gelecek, geldiği zaman daha net olarak gelebileceğini de hissediyor olabilirsiniz. Evli olanlar için ise yıkılan kule. Oo sevgili arkadaşlar, birçoğunuz boşanma eşiğine gelebilir. Boşanacak demiyorum, boşanma eşiğine gelebileceksiniz. Evet, çünkü hiç size güzel davranmamış. Haklı mısınız boşanmak istemekte? Haklısınız tabii ki de. Mahkemeye kadar gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle bir enerji geldi. Bilmiyorum kimler var burada. Platonik olarak bakıyoruz. Platonik olduğunuz erkek size ulaşacak mı? Sizinle konuşacak mı? Bir bakalım. Oo güzel. Oo bu adam ciddi. Çok yaymış bu da kendini ama ne yazık ki artık size doğru gelme aşamasında. Üzgünüm. Çok yaymışsın kendini artık hareketleniyorsun. Bu da sanki böyle bir evlenmiş, boşanmış gibi bir erkeği veya da ciddi bir ilişkiden çıkmış bir erkeği veriyor. Biraz böyle bir arkadaşlarına da çok danışıyor ya. Çok danıştığı insan var. Kendi aklın yok mu? Kendinle görüşemiyor musun? Ha, her şeyi daha düzgün yapabilmek adına danışıyormuş. Pardon beyefendi. <laughs> Yani işleri batırmayayım, hani en iyi şekilde yapayım hesabı. Bu işlerden pek anlamıyorum da diyor olabilir bize burada. Bakalım bir idare etme pozisyonundan artık sağlam bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz ve aşıklar moduna geçeceksiniz. Temmuz ayı sizin için bomba gibi geliyor platonikler. Peki ex partnerinizi veyahut da ex eşinizi geri istiyorsanız. Oo, güzel. Harika. Tamam. Üzüntünüze artık güneş doğdu. Sosyal medya üzerinden veyahut da bir doğum günü, düğün, nikah, böyle bir konser, böyle bir toplaşacağınız bir yerde size yürüyecek bu insan. <laughs> Hatta koşabilirdi arkadaşlar. Evet, bakın hareket halinde. Önce bir naber nasılsın veyahut da bir like veyahut da bir istek atma. Bununla başlayacak. Ondan sonra baktı ki siz kabul ediyorsunuz. Hemen sizinle konuşmaya başlayacak. Hadi aldım kabul edin deyin ve hemen olsun. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.